Kanalıma hoş geldiniz. Bir, bir buçuk ay kadar oldu Galatasaray'dan uzak kalalı. Allah bir daha deprem felaketi yaşatmasın. Galatasaray'dan, sevdamızdan, aşkımızdan geri kalmayalım inşallah. Özlemeyelim bu kadar. Ee, Kasımpaşa, Galatasaray Kasımpaşa maçıyla beraberiz. Skor tahminim Galatasaray'ın bu maçı üç sıfır kazanacağı yönünde. Kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim. Maç başlamak üzere. Hadi cimbom, haydi cimbom, haydi. Çok özledik, çok, haydi. Hadi Allah ayırmasın bir daha bizi.
Muslera. Abdülkerim. Abdülkerim sırtı sağ kanada havada soldan.
Çok şık yap ortanı.
Gönderiyor içeriye doğru. Taşı atıyor Aydın.
Tutuk başladık ya. İlk on dakika bir şey yok.
Hemen kullandı.
Hadi cimbom, haydi.
Baskıyla kazanıyor Yunus içeriye.
Çok şık. Gir içeri.
Var gol pozisyonu ceza alanı içinde. Tekrar Yunus'a gelmedi Icardi'nin pası.
Ah be oğlum be. Erken gol bitirelim şu işi ya.
Kerem de o bölgedeydi.
Strese sokmayın bizi hadi.
Hala da şans arıyor. Kasımpaşa. İki artı fark.
Az adamla yakalandık.
Beş oyuncuda çıktı. Korkekip tırpan ortaladı.
Dikkat, aman dikkat. Bravo Abdülkerim.
Ceza alanına doğru son anda uzandı.
Bravo.
Uzak bölgeye doğru.
Çok boş.
Ceza alanında uzak noktada.
Çok güzel.
Tek top içeri dönmek istedi Sacha Boey.
Ya hiçbir şey oynamadık. yirmi beş dakika oldu be.
Sacha Boey kazandırıyor arkadaşına.
Bu nasıl futbollar?
Adekugbe. Tırpantaç.
Hadi kupa olacak gibi sanki. Atletik. Beğendim.
Kerem sokuldu. Sağına döndü.
Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be.
Tehlike büyüyor. Galatasaray'da Sacha Boey sıyrılma arayışında.
Evet.
Topuyla çevirdi. Kerem de topuyla ama. Kerem'in arkadaşına Rashica.
Çak lan oradan.
Şut.
Çak lan oradan. Mükemmel. otuz ikinci dakika ilk pozisyon.
Son anda gol izin vermedi.
Kaleyi tutan ilk şut.
Torreira.
Hadi be oğlum. Canlan be Galatasaray be. Çok kötü oynuyoruz ya.
Galatasaray formasıyla ilk golüne çok yaklaştı. Torreira.
Da güzel. Kaleci Günay. Bu Günay zaten bize hep ters geliyor. Korkuyorum. Hadi duran top. Duran top.
Orta geldi içeriye doğru. Kerem Torreira. Tekrar orta hazırlığı yaptı ortayı.
Yap ortanı.
Ceza alanına indi top. Tehlike bölgesinde ikinci hamle Cilamoci.
Bir daha.
Hata devam ediyor sarı kırmızıların.
Bir daha oğlum.
Torreira buldu.
Kes oğlum.
Sert gönderdi.
Yapacağınız işi ya. Ee!
Kerem havalandırdı sağ kanada. Yunus. Yunus çevirdi içeriye doğru gol.
Icardi!
Mauro Icardi. Son anda bir temas belirledi hakem. Korner.
Hadi be oğlum, gelmişti fırsat işte be.
Rashica böyle ortaladı.
Bozmuş bozmuş. Defans bozmuş, yoksa yoksa yapıştırmış top daha.
Mauro Icardi tam vuruş pozisyonunda.
Ya bir kere de duran toptan kornerden gol atalım.
Kerem kullanacak.
Hadi be oğlum be.
Dakika kırk bir. Kerem havalandırdı. Bir kafa son anda Günay. Sırtı kaleye dönük.
Bu kafa vuruşu ve Günay'ın kurtarışı.
Hadi bir daha, hadi bir daha.
Icardi'nin kurtardı. Bir orta daha. Yine tehlikeli. Ceza alanı içi. Az önce yaşananlar ceza alanı içinde. Sevgili seyirciler, değişik açılardan izliyoruz.
Yok ya, öyle penaltı olmaz ya. Ayıp be.
Tekrar Kerem. Aradan iyi bir pas çıkardı Yunus'a. Yunus süratle taşıyor. Tekrar Kerem.
Süpersin be.
Kerem süratlendi.
Hadi Icardi bekliyor.
Kerem gitti.
Ya Kerem ayağını... O nasıl pas ya?
Icardi'ye gönderdi.
Ya bomboş Icardi ya. Kerem bitiksin ya.
Süper Lig kariyerinde en fazla gol attığı rakibi Kerem'in kurtardı.
Ya Yunus'u değil ikinci yer bu Kerem'i çek kenara.
Sacha Boey orta hazırlığı. Yaptı ortayı. Gol pozisyonu. Üstte Torreira.
Ayağının dümenini.
Solunda ona döndü. Ve ilk yarı bitti. Bir stadyumunda ilk yarı bitti sevgili seyirciler.
İkinci yarı çok daha baskılı, çok daha güzel oyun oynamamız lazım.
Galatasaray sıfır, Kasımpaşa sıfır ilk yarı sonucu.
Böyle oynarsak işimiz şansa kalır. İlk yarının sonunda birkaç tane pozisyon var ama genel olarak iyi oynamıyor Galatasaray.
Juan Mata yirmi ikinci dakikada sakatlandı.
Depremden önceki Galatasaray'ı aradık.
Rashica zorunlu değişiklik Galatasaray'da.
İnşallah ikinci yarıda değişikliklerle daha bir Galatasaray izleyeceğiz.
otuz üçüncü dakikada kaleyi bulan ilk Torreira'dan mücadelesi Fode Koita.
Görüşürüz.
Koita gidiyor Abdülkerim'le birlikte omuz omuza süren mücadele.
Bırakmaz Abdülkerim. Bravo Abdülkerim be. Bravo aslan be. Bravo Abdülkerim be.
Yaşattığı ikili.
Aslansın be.
Abdülkerim ikilisi. Kerem pas bekliyor. Aradan Kerem'e doğru. Kerem ceza alanına çevirdi. Pinamonti. Korner.
Hadi duran top be.
Dakika elli bir.
Hadi be oğlum be. Hadi aslan be. elli beş oldu ya.
Zaniolo. Zaniolo gidiyor. Zaniolo verdi pasını Rashica. Rashica.
At ya Zaniolo! Zaniolo! Zaniolo!
elli yedinci dakika. Oyuna
Zaniolo İtalyanların altın çocuğu. Galatasaray'ın artık altın çocuğu. Top ağlarda gol. Bu kadar ya. Sol ayak, ayak içi plase, top ağlarda gol. Bu kadar basit aslında. Bu kadar basit. Zaniolo için bu kadar basit. Futbol için yaratılmış ya adam.
İkinci yarı Trabzon'un müdahalesiyle Yunus'un yanına girmişti Nicolo Zaniolo.
Futbol için doğmuş. Top ağlarda gol. Offside'le alakası yok. Sol ayağın içi mükemmel gol.
yüz sekiz gün sonra Avrupa'daki grup maçında Trabzonspor mücadelesinde gol atmıştı.
Klas mısın oğlum sen? Baban da mı klas lan? Klas oğlu klas.
Ve Türkiye kariyerinde, Galatasaray kariyerinde yirmi resmi maçında sevinci Kovic kapatma çabasında yaptı ortayı, gelişine vurmadı ilk anda ikinci hamle.
Çok şık ayak içi be. Zaniolo, Zaniolo, Zaniolo. Ya ulan!
Döndü rakibinden.
Vay anasını.
Fabiano.
Devam.
Berkan Kutlu şimdi. Zaniolo. Üç oyuncu arasından verdi pasını.
Icardi golün vardı bugün ama içeriye gol pozisyonu vuramıyor.
Onda sağ kanada. Rashica çevirdi. Gol pozisyonu kalmadı.
Penaltı. Penaltı, penaltı, el var.
Bu arada penaltı beklentisi var Zaniolo'nun.
Bakalım.
Elias
E oynuyor ya eliyle. Çarpma değil abi, oynuyor. Donk eliyle oynuyor ya. Bu kesinlikle çarpma değil.
sağ kanadındaydı Nelson.
Sürüklüyor topu. Kesinlikle çarpma değil.
Kanadında oyuncu vardı Galatasaray.
Penaltı.
Barış Alper koşuyor, top hızlı. Günay çıktı kalesinden. Günay.
Günay da bizim maçlarda panter oluyor ya, anasını satayım.
Djilobodji. Bu ikili imzalamıştı.
Hadi Gomis'im, golün var mı?
Golü bulamamıştı Icardi.
Kaç dakika uzatacak maçı bakalım.
Bu arada oynanmamış kabul edilen işaret ediliyor.
Kaç dakika?
dokuz dakika.
Atar ya Gomis.
Oyuna başladı.
dokuz dakikada iki tane bile atar.
Boşluğu yakaladı Galatasaray.
Gomis geldi işte. İşte geldi. İşte geldi. İşte geldi. Gomis yapma Gomis.
Affedildi Gomis.
Offside. Olsun kaçırsın ya. Senin şeyin sağ olsun.
O mücadelenin içine. Oliveira. Oliveira geldi. Sert gönderdi. Dışarı gitti top. Kaleyi bulamıyor Sergio Oliveira. Ali Golizade çevirdi içeriye doğru. Kafa vuruşu Muslera. Fernando Muslera'da kaldı. doksan altı dokuz. Daha. Ali Golizade sakladı topu. Ali Golizade. Barış Alper'le mücadelesi, yerde faul. Çok tehlikeli bir nokta. Serbest vuruş.
Yapma şu faulü ya.
Büyük heyecan var son saniyelerde değerli seyirciler.
Çok tehlikeli yer.
İş
Üstten dışarı.
Aytaç yerinde.
Rahat ol. Üstten dışarı.
Aytaç Arı. Yine o barajın bulunduğu bölgede Adekugbe. Randolph yetişmesi işaret geliyor.
Üstten dışarı.
Aytaç. Aytaç vurdu, barajı geçemedi. Orta. Muslera çıktı kalesinden. Çift yumruk. Mamadou vurdu baraj. İkinci hamle Karamon. Muslera. Muslera'da kaldı. Muslera. Kullandı, ileriye doğru Zaniolo.
İnşallah bir sıfır bitireceğiz.
Günay yerini almaya çalışıyor. Kapattı o bölgeyi. Fabiano. Berkan. Adekugbe. Ve maç bitti sevgili seyirciler. Nicolo Zaniolo ile seyrediyoruz.
Biz şu an on dörtte on dört yapmanın keyfini sürelim.
İlk sıralamanın ilk maçı Zaniolo.
Liderliğin keyfini sürelim. Kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız çok sevinirim.
Galatasaray'a üç puanı getirdi. Sanırım buradan puan almışa yükseliyor.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Hoşça kalın.